Üçüncü madde, bu da çok önemli bir madde. Kemik mineral yoğunluğunu destekliyor ağırlık yeleğiyle çalışmak. Sebebi bu yeleği taktığınızda kemikleriniz üzerindeki o ekstra mekanik stres sizin kemik yapan hücrelerinizin performansını arttırıyor ve kemik mineral düzeyini de bu sayede artırarak uzun vadede, yani uzun spektrumda düşündüğümüzde kemiklerinizin daha güçlü olmasını sağlıyor. Yani ileride kemik kırılma riski çok da azalacak ve yanında elbette bugün de kemiklerimiz daha güçlü olacak. Ve daha güçlü kemikler yine bizim atletik performansımızı arttıracak. Yine bizim kas gücümüzü arttıracak. Üçüncü madde de böyleydi. Dördüncü sete gelip dördüncü maddeden bahsedeceğiz.